Üzerinden bir özet geçmek istiyorum Çakır abi ve değerli chat'teki arkadaşlarımız, izleyen dostlarımız. Değerli Galatasaraylılar, evet, Galatasaray'ın resmi sitesinden yapmış olduğu açıklama: dün akşam Süper Kupa finalinde aldığımız sonuç hepimizi derinden üzmüştür. Galatasaray camiası olarak kaybetmeye alışık değiliz. Bu nedenle her türlü taraftarımızın yaşadığı hayal kırıklığını yürekten paylaşıyorum. Öncelikle organizasyon kapsamında kötü hava koşulu nedeniyle taraftarlarımıza dağıtılan yağmurluklarla ilgili yaşanan memnuniyetsizlik için samimi şekilde özür diliyorum. Ortaya çıkan bu görüntü Galatasaray'a yakışan bir hassasiyete yansıtmamıştır. Bu sorumluluk bize aittir ve önümüzdeki dönemde bu tip sorunlar yaşanmayacaktır. Transfer sürecinde eleştiriler var, saygı duyuyorum. Önceden bu ifade ettiğimiz gibi hedeflerimiz sırasında takviyelerle değil, kaliteye, vizyona ve doğru planlamaya ulaşmak için çalışıyoruz demiş. Devamı da var ama değerli arkadaşlarımızı da kısa bir şekilde bu şekilde bilgilendirelim. Abi transferlerle çalışıyoruz.